Evet arkadaşlar, şimdi tam bay açıyorum. DC olduk, neden olduğunu bilmiyorum. Bugün pazartesi 20 Mayıs 2024. Bu pazar vaktimi tamamen aileme ayırdığım için çok fazla alış satış olarak bir şey yapmadım. Sadece bay kurmuştum. Baydan bir tane 10M Raptor, bir RM'de 3 tane MD almışız. 3 tane VB'de daha öncesinde vardı. Şimdi ben tekrardan Raptor MD karışık bir bay pazar kuracağım. Şurada görüyorsunuz, ben bunları şimdi tabloya ekliyorum. Tablodaki genel durumumuza da birazdan bakarız. Şu anda söyleyeceğim bu kadar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, aldığımız sattığımız şu an burada bir tane Raptor 10M, 3MD, eksi 3M. Şu anda şeyle beraber, bununla beraber eksi 129 M'deyiz. Tabii çok önemli değil. Şu anda elimizde bulunan para da şöyle yaparsak 64M 287. Bu şekilde bugünkü videomuz böyle olsun. Bakalım yarın daha iyi bir video çıkarmaya çalışalım inşallah.